Çocuğumuz şımarmasın, otoritemiz sarsılmasın diye sevgisini, ilgisini çocuktan esirgeyenlere ve de yediği önünde yemediği arkasında daha ne istiyor diyen ailelere şöyle bir deneyden bahsedelim. Harlow şunu merak ediyor. Bir çocuğu annesine bağlayan şey beslemesi mi yoksa gösterdiği duygusal yakınlık mı? Bunu anlayabilmek için iki tane yapay anne maymun oluşturuluyor. Birisi telden yapılmış, biberonu var, yiyecek verebiliyor. Diğeri ise sadece yumuşak bir bezle kaplanmış. Araştırma sonuçlarında görülüyor ki yavru maymunlar sadece acıktıklarında tel anneyi seçerken daha çok vaktini bezle kaplı annenin yanında geçiriyorlar. Yani çocuğun size bağlanması için beslemenizden çok duygusal yakınlığınıza ihtiyacı var. Yine aynı deneyde yavru maymunlar korkutucu bir durumla karşılaştığında tercihlerini yumuşak bezle kaplı anneden yana kullanıyor ve bir süre sonra sakinleştikleri görülüyor. Hatta karşılaşmış olduğu tehlikeyle baş edebileceğine dair güven geldiği görülüyor. Yani çocuğunuzun size bağlanmasını istiyorsanız ve hayatta karşılaşmış olduğu zorluklarda daha güvenli baş etmesini istiyorsanız onun sizin sevginize, ilginize, duygusal yakınlığınıza ve şefkatinize ihtiyacı olduğunu unutmayın.